İftardan hemen sonra oruçlar tabii ki açıldı. Ekranlarınıza çeşit çeşit eti getiriyoruz. Burası neresi efendim? İhsan Usta'nın mutfağı. Bundan sonra inşallah yeni bir programda karşınızda olacağız. İhsan Usta'nın mutfağı Veli Bey.
Evet burada.
Arkadan geçme, vatanına, milletine, bayrağına, ezananlara hizmet etmeyenleri sakın ha seçme.
Aman aman.
Nereye gidiyorsun?
İşim var depoya gidiyorum.
Senin bu yanaklarının tombul tombul olması, suratının kırmızı olması neye bağlı?
Sevgi.
Sevgiye, aşka, muhabbete.
Tabii. Aşka.
Bir şey söyleyeceğim.
Muhabbete.
Yemek yemeyi seviyor musun?
Buyur. Çok.
Yemeği yemeyi mi seviyorsun, yemeği yapmayı mı seviyorsun?
İkisinde.
Yemeği yemeyi mi seviyorsun, yapmayı mı seviyorsun, yengeyi mi seviyorsun?
İkisi, ikisi de. Hepsini. Üçünde, üçünde de tabii.
Üçünü de diyorsun. Beni seviyor musun?
Çok.
Veli abi emekli oldun, hayırlı olsun, ikramiye, güle güle yemeği Allah nasibi müyesser eylesin.
Sağ ol. Allah, Allah razı olsun.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Usta çırak değerli dostlarımız, biliyorsunuz her zaman söylüyorum. Çırak ustayı geçer mi diyorlar, geçer ama duymaz. Önce ustanın bir elini öp.
Yaparım ya, niye yapayım?
Öp.
Yaparım ya, niye yapayım?
Ustanın elini öp.
Yaparım ya, niye yapayım ya?
Ustanın elini öpmedin, ustanın eldivenini öptün. Ustanın elini öp dedim ben sana. Öp. Heh. Böyle ustayı bir daha bulamazsın.
Bulamazsın ya.
Bak usta da gördü, alnından öpüyor değerli dostlar.
Evet.
Abi kaç yıllık mesai arkadaşısınız?
Biz yirmi altı yıldır beraberiz.
yirmi altı yıldır berabersiniz. İyi bir çırak mıdır kendisi?
Evet, bu çok iyi bir arkadaştır.
Şahitlik eder misin?
Evet, tabii ne demek. Veli kardeşimiz süper bir arkadaş. O da, o da razı.
Değerli dostlar, yirmi altı yıldır biz de gerçekten İhsan abinin ekmeğini yiyoruz, suyunu içiyoruz.
Evet.
Çeşit çeşit yemekleri ekibiyle beraber ekranlara getiriyor. Veli abi de ayrılmaz mesai arkadaşımız, olmazsa olmazımız.
Evet.
Hele Veli abinin bir yemek dağıtışı var. Samimi olarak söylüyorum değerli dostlar. Mutlaka sıraya girip özellikle Veli abinin yemek dağıtmasını bekleyebilirsiniz. İhsan abi meslekte kaç yılı devirdin? Geçen seneden bu seneye bir yıl geçti.
Evet.
En son bu mutfağa bir yıl önce girmişti.
Doğru, kırk beş yıl.
kırk beş yıl.
Evet, kırk beş yıl.
Abi yaş kaç oldu?
Yaş altmış.
Abi senin ikinci emeklilik geldi neredeyse İhsan abi.
Evet, evet, evet abi.
He? Ama bir türlü bırakmıyorsun. Israrla devam ediyorsun.
Abi ben, ben sizi bırakamıyorum.
Yoğun talep var abi.
Ben e, Kanal yedi ailesini bırakamıyorum.
Ciddi mi diyorsun abi?
Burayı görmeyince ben duramıyorum.
Duramıyorsun değil mi?
He.
İhsan abi ama böyle ayaklar yavaş yavaş gitmeye başladı.
Bir gün he. Gitmeye başladı.
He?
Şimdi hafta bir gün izin yapıyorum.
He, he.
Arkadaşları görmesem bana bir gün bir hafta gibi geliyor.
İhsan abi bir şey söyleyeceğim sana.
Buyurun.
Rüyanda da yemek yapıyor musun?
Tabii ki abi, bizim bu işi biz severek, bu işi severek yapıyoruz.
Ciddi mi söylüyorsun? En son rüyanda hangi yemeği yaptın abi? Hayır hayır mesela rüyana giriyor mu yani?
Gelmez mi ya?
Ben şimdi genelde yemek çekiyorum, yemek yerken rüyama giriyor.
Evet.
Sen yemekleri yapıyorsun.
Evet.
Yani rüyana giriyor mu?
Yemek yaparken, arkadaşlarla sohbet ederken hepsi rüyamıza giriyor.
Peki iyi bir... Abi şuraya bakın değerli dostlar bakın.
Soğanı aldı. Ne olacak bu Veli abi?
Bu Necmettin Hoca'ya akşam iftarda yiyor.
Necmettin Hoca bol soğanlı mı yiyor?
Evet, bol soğanlı.
Eyvallah.
Soğan, bol soğan.
Soğan ne yapar abi? Kan yapar, can yapar, tansiyonu düşürür, sevgiyi, muhabbeti artırır.
Evet. Tabii. Evet. Evet. Bağırsakları çalıştırır.
Bağırsakları çalıştır.
Somak, bol sumaklı soğan.
Evet.
Her...
Bu arada Kanal yedide iftar yıllardır Necmettin Hocam yapıyor.
Evet.
Kanal yedide iftarı kaçırmayın değerli dostlar.
Evet.
Muhsin kardeşimizle beraber yapıyorlar.
Evet.
Kanal yedide iftar saati asla vazgeçilmezimiz. Bir de Kanal yedide sahur saatimiz var. Mustafa Karataş hocam var.
Evet.
Mutlaka izleyin diyoruz. Biz de karınca kararınca iftardan sonra abi En İyisi Gezmek programıyla elimizden geleni yapıyoruz.
Mutlaka. Evet.
Abi voleybolda maçı kazanmak için alman lazım seti. Ekranlara geliyor İhsan Usta'dan Türkiye'nin en güzel danalarının eti. Abi eti nereye yatırdın abi?
Et şu anda terbiyeye yattı. Zeytinyağı, işte e, manolya yaptık, baharatladık. Şimdi ızgaraya yatıracağız tekrar.
Bu da baharatlan balim.
Tabii tabii. Bu baharat.
Ne, ne baharat attın abi?
Bunda baharat, bunda e, tuz var içerisinde.
Evet.
Karabiber var.
Evet.
E, kimyon, pardon kimyon yok.
Evet.
E, kekik, tuz, zeytinyağı.
Pişireceksin abi.
Tabii.
Dananın neresinden bu İhsan abi?
Bu antrikot, etin en güzel yeri.
Etin en güzel yeri değerli dostlarımız.
Evet.
Başka menülerimizde ne var? Tencereleri açacağız. Bir de ben diyorum ki Anadolu'ya giderken güzel bir şehrimiz var.
Evet.
Yeşil bir şehrimiz var. Oradan mutlaka geçirirsin yolu. Memleketler içerisindedir. Bir tanedir tabii ki Köroğlu'nun diyarı Bolu. Aşçının kralı da Kastamonu'dan çıkar, Sinop'tan çıkar, Çorum'dan çıkar.
Evet. Boldan.
Olmazsa olmaz Bolu, Mengen.
Boldan. Evet.
Fazla lafı uzatma, kızar bana yengen diyor İhsan abi. Sen abi bunları yatırmaya devam ediyorsun. Evet. Alkışlarla çakır gözlü Bolu Mengenli ustamızı böyle alıyoruz değerli dostlarımız. Fidan gibi boyu var, türlü türlü huyu var. Bolu Mengenli soyu var değerli dostlar. Ustam hoş geldin.
Siz hoş geldiniz.
Kolları görüyorsunuz değerli dostlar. Yaklaşık bir metrelik bir uzunluk var. Bu tencereleri tabii ki kolay kolay taklattırmak kolay değil. Ustam şuradan bir açalım. İçinden su çıkıyormuş değerli dostlar. Abo! Anam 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 abi ne tatlısı bu?
Peynir tatlısı.
Peynir tatlısı. Evet değerli dostlarımız. Ne attı şunlar ne içinde abi?
Bunlar zencefil, tat versin diye, limon, aroma versin diye peynir tatlısına. Bunu
Bir daha bir daha göster abi. Zencefili göster. Limonu da al kepçeye abi. Bir zencefil daha al abi. Bir tane daha limon al abi. Daldır abi. Peynir tatlısı değerli dostlarımız. Olmazsa olmaz mı diyorsun abi?
evet efendim, olmazsa bunu servis
Yani etin üstüne peynir tatlısı iyi gider diyorsun. Evet. Çünkü hani et biraz ağır, karbonhidratı yüksekleyeceksin diyorsun. Evet. Tatlı çok ağır olmayacak, hafif hafif, hafif olacak diyorsun. Peynir tatlısı. Kaç saattir kaynatıyorsun ustam?
yarım saattir kaynatıyoruz bunu.
Yarım saat.
Yarım saat.
Şerbet ne var?
Şerbetinde şeker, limon, Bu kadar efendim. Bunu yaklaşık suyunu bir buçuk saat falan kaynatıyorsunuz özleşmesi için. Şerbeti bu şekilde.
Yani bu toplamda kaç saat kaynıyor abi kazana koyduğun anlam?
Toplamda hepsi bir buçuk saat.
Bir buçuk saatte hazır olacak.
Peynir tasına attıktan sonra bir yarım saat sonra kapatıyoruz altına. Yani suyun şerbeti bir buçuk saat kaynıyor.
Çekmesi.
Aynen.
Yani toplamda diyorsun icraata başladığımız andan iki buçuk saat sonra hazır oluyor diyorsun.
Aynen efendim, servise.
Evet değerli dostlarımız, peynir tatlısı. Kapat abi, Allah nazarlardan saklasın.
Amin.
Geliyoruz değerli dostlarımız buraya. Aç bakalım.
Burada bezelyem var.
Abi bezelyenin güzelliğine bak. Ne var abi malzemelerimizde?
Soğan var, havuç var, bezelye. Bir de bunda salça var efendim.
Kaç kişilik bir tencere abi bu?
Bu üç yüz elli kişilik bugün iftar için.
Tabii tencereler Ramazan'da daha da bereketli oluyor değil mi? Hareketli oluyor değil mi? Ramazan'ın bereketi farklı değerli dostlarımız. İyi bir bezelye yemeği için bunları katmak gerekiyor. Doğru mu?
Aynen efendim.
Salçamız?
Salçamız biber salçası, domates salçası, organik salça.
Eyvallah değerli dostlarım.
Evet.
Bezelye nerenin?
Bezelye efendim, bezelye Türkiye'nin bezelyesi.
Ülkenin ben anlarım. Buyurun. Anlarım kardeşim. Evet. Abi bu Çorum Alaca bezelyesi abi. Duruşundan anlarım abi. Evet. Çorum Alaca bezelyesi değerli dostlarımız. Soğan da Çorum'un güzel ovalarından. Havuç da sanki şöyle bir bakıyorum. Adapazarı olabilir. Ee, Adapazarı'nı biraz geçince Ankara'nın biliyorsun havuç diyarı var. Beypazarı. Öyle ikisinin arasında ha Adapazarı ha Beypazarı. Kapat tencereyi yoksa ustadan yersin azarı diyorum efendim. Sonra bulursun mezarı diyorum. Şuradan bir kez daha atlıyorum efendim. Aç gelsin abi. Anam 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 anam.
Bu da bizim tereyağlı pilavımız.
Değerli dostlarımız, tereyağlı pirinç pilavı, buna baktıkça insanın yağları eriyor değerli dostlarımız. Ben buna beyaz altın diyorum. Ülkemizin milli gururu. Bu pirincin de mutlaka ama mutlaka patentinin alınıp gastronomide nasıl baklavada, nasıl dönerde, nasıl çiğ köftede bu gastronomiyle uğraşanlar patent alıyorlar ya. Bunun da patentinin acilen alınması lazım. Kokluyorum. Kızılırmak'ın biraz sağ, biraz sol tarafından. Sağ tarafı Osmancık. Sol tarafı Çorum Kargı, Çorum pirinci diyoruz efendim buna. İyi bir pilav nasıl yapılır usta?
İyi pilav efendim, hepsini birebir ölçek olarak vereceksiniz. Suyunu birebir vereceksiniz. Çünkü birebir su çeken pirinç daha iyi, güzel, lezzetli pirinçtir.
Birebirden kastın?
Yani su olanı bir kilo pirinç, bir kilo su. Bu tarzda yapılır.
Ya bir kilo pirince bir kilo su.
Evet, hemen pirincimizi de iyi kavuracağız. Yani pirinci kavurduktan sonra suyunu, su da kaynamış olacak. Kaynayan suyu birlikte vereceksiniz.
Eyvallah, su kaynayacak, bir kilo pirinç, bir kilo su olacak, böyle güzel mükemmel. Kapat abi, Allah nazardan saklasın tekrar. Geliyoruz değerli dostlarımız, şöyle aradan geçtik. Evet. Değerli dostlar, Elimizden her zaman için söylüyorum, pazara giderken, bankaya giderken, hayır hasanat yaparken eksik olmasın torba, ekranlara geliyor İhsan Usta ve ekibinden yayla çorba. Selahattin abinin hem boyu hem uzundur kolu, memleketler içerisinde sorarsan tabii ki o da Bolu abi, kola bak. Adamda nasıl bir kol var maşallah abi. Nasıl Selahattin abi?
Teşekkür ederim.
Kaç yıllık aşçıyız?
yirmi sene oldu.
yirmi sene oldu. Sen de pek böyle ön plana çıkmayan gizli santrafor gibisin abi.
Biraz öyle oluyor.
Öyle mi?
<laughs> Öyle.
Ben diyorsun fazla konuşamam, icraat yaparım diyorsun.
Öyle.
Neden aşçılığı seçtin?
Ne bileyim. Baba mesleği.
Baban da mı aşçıydı?
He, o.
Dede?
Onu bilmiyorum.
Dedenin dedesi?
<laughs> Onu bilmiyorum.
Senin soy isim ne abi?
Arat.
Ne?
Arat.
Arat.
Hı hı.
Abi Arat soy ismi Çorum'dan göçme bunlar Bolu'ya biliyorsun. Bolu, Çankırı, Çerkeş, bizi sever herkeş. Önceden insanlık Bolu'dan, Bolu'ya şeyden dağılmış, Çorum'dan dağılmış abi. Senin de bir Çorumlu tarafın var. <laughs> Çünkü karalığın, kara kaşın, kara gözün bize benziyor. Usta yayla çorbasının bize özelliğini on sekiz maddede anlatsan yeterli.
Terbiyesi var.
bir,
Yoğurt, yağı, tereyağı, nane,
iki, üç, dört. Abi o nereye gidiyor? Gel abi şunu da bir göster. Bak gidiyor değerli dostlar bak. Bak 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 gidiyor değerli dostlarımız. Salata. Gördüğünüz gibi üstüne de pumak böyle biber ekilmiş abi, sumakları. Soğan, domates, biber. Ayda Allah'ım herkes seni sever Veli abi diyorum. Evet abi üçüncü madde.
işte nane, pirinç var.
Nane dört, beş.
Bu kadar.
Bu kadar.
<laughs>
on sekiz madde yok, beş madde var diyorsun. İyi bir yayla çorbasında nane olması lazım, pirinç olması lazım.
Evet. Tereyağı, yoğurt, terbiyesi.
Tereyağı, yoğurt, yoğurt terbiyesi.
Hı.
Oldu bitti diyorsun abi.
Oldu bitti.
Kaç saatte kaynatıyorsun?
Bir saatte tam hazır.
Bir saatte tamam değerli dostlarımız. Bugünkü menümüzde yayla çorbamız var. Bezelyemiz var. Pilavımız var. Ondan sonra tatlımız var. Ne var? Bir de burada antrikotumuz var. Izgarada şimdi cozur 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 duyacak değerli dostlar. Ee, yemekhanemiz oldukça hijyen, ustalarımız oldukça kaliteli, hummalı bir çalışma yapıyorlar. Ramazan ayında oruç tutan arkadaşlarımız ya da sağlık sorunları nedeniyle tutamayan arkadaşlarımız yedi yirmi dört yemekhanemiz çalışıyor. Emeklerine sağlık, yüreklerine sağlık. Abi bir yılı daha geride bıraktık. Gelecek Ramazan'da inşallah yeniden buluşuruz İhsan abi.
İnşallah.
Senin yaş o zaman altmış bir olacak abi.
İnşallah Allah, evet Allah nasip ederse inşallah bir yıl sonra yine buradayız.
Niye kızardın abi?
Sen sıcakta.
Son zamanlarda seni çok masum görüyorum İhsan abi ya. İhsan abi, bir sıralama yapacak olsan Türkiye'de aşçılar arasında ilk bine girer misin?
Buyurun. Tabii ki derim ben.
İlk beş yüz?
Biraz güveniriz, bileğimize güveniriz Allah'ın izniyle.
Eyvallah. Sen de yabancı mutfak da var diyorlar İhsan abi.
Doğru.
Yani Fransız mutfağına hakimmişsin.
Evet.
İtalyan mutfağı zaten bütün bu spagetti türü bütün yemekleri sen biliyormuşsun.
Evet. Doğru. Evet.
Arkadaş da bilir.
Hangi arkadaş?
Salim kardeş.
Kim?
Salim, Salim <laughs> bilir.
Veli diyeceksin zannettim de abi. <laughs> Veli abi İtalyan mutfağını var ya iki yıl çalışsa.
Ya zaten soğuklar Fransız, mesela Ruslardan Fransızlar. Soğuk, balık bunlar e, fazla şeyler yani.
Abi hepsini biliyor musun?
Tabii.
Peki ya İhsan abi bir şey söyleyeceğim. Ya bu bunun bir formülü var mı hiç? Formül tuttun mu bunu? Yani mesela sen yayla çorbasını yapmasını nereden öğrendin?
Evet.
Veya bezelye yemeğinin iyi şekilde yapılmasını hiç böyle formül tuttun mu? Çünkü sen şeysin.
Evet.
E, alaylısın.
Şimdi bunların, ha bunlar şöyle diyeyim ben sana. Yayla çorbasını e, şöyle diyeyim. Pirincini yıkarsın. Pirinç olmayabilir. Bulgurdan olur. Şehriyeden olur. Yayla çorbası ile piş, e, pirinç olacak diye bir şey yok. Güzel kaynat, kaynattıktan sonra onun terbiyesi yoğurt, un e, kaynar bir şekilde olacak.
Hayır ya. Söylemek istediğim şu.
He.
Yani bunlar hafızanda değil mi ya?
Tabii. Evet.
Abi yani burada kaç bin çeşit yemek var ya?
Evet. <laughs> Beyin, beyinde, beyinde evet.
Anla, anladın mı dediğimi abi? Beyinde değil mi abi?
Evet.
Allah beynini hep çalıştırsın.
Amin, amin.
Allah bedenini hep çalıştırsın.
Amin cümlemize.
Senin elinden yemek yemeye biz alıştık, daha da çok alıştırsın abi.
Amin, amin.
Allah sana uzun uzun ömürler versin.
Cümlesine.
Biz senden razıyız.
Amin, amin.
Allah da senden razı olsun abicim.
Allah razı olsun.
O güzel emeğinle, o güzel yüreğinle, ekibinle birlikte değerli dostlarımız.
Biz de sizden razıyız.
Biz gerçekten mutfak ekibinden çok razıyız.
Allah razı olsun.
Kurumumuzdan da Allah razı olsun diyorum. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.